Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Opel Vectra C kasa. Aracımız farlar bu şekilde yıprandığı için aydınlatması bayağı bir zayıflamış. Camlar güneşten deforme olmuş. İç mercek yuvaları kirlenmiş, adeta simsiyah olmuş. Biz bu farı camını sökerek iç mercekleri temizleyeceğiz. Çok gerekirse değiştireceğiz. Kasasını güzelce ayar yerlerini çalışır hale getireceğiz. Beyinli bir far olduğu için yenisi çok pahalı. Biz bunu tamir ve tadilatta yeni haline çevireceğiz. Evet, farımız bu şekilde söktükten sonra tamamen kasasını boşalttık. Önce kasada çatlak, kırık varsa onları tamirini yaptık. Sonra merceklerini güzelce silerek, temizleyerek, gerekirse şu yuva kısmını değiştirerek farımızın ayna kısmını yine yansıtıcı uzunların bölgesini temizledik. Yeni şekle getirdik, pırıl pırıl oldu. Bu da sinyal yuvası. Bunu da bu şekilde temizledikten sonra tekrar toplayacağız. Farımız şu eşi bitmiş olduğu gibi, bak görünmüş olduğu gibi tertemiz yeni bir far haline gelecek. Ondan sonra aracın üzerine montajını yapacağız. Arkadaşlar, aracımız şu anda farlarımız montajı yapıldı. Tamamen yeni haline geldi. İç ayna kısımları, mercekleri. Orijinalinde aracımız hiçbir şey kaybetmedi. Çok güzel oldu.